Resmi olarak da aile birliğimiz sağlandı. Nikahımızı gerçekleştirmiş olduk. Şimdi hemen alayım sizi. Misafirlerimizin arasında Çekmeköy Belediyesi Başkan Vekilimiz Sayın Bora Kılıç var. Aile cüzdanını onun takdim etmesini istiyorum. Şöyle güçlü alkışlarla buyursunlar.
Seda Hanım, çok teşekkür ediyorum bu nazik, kibar davranışlardan dolayı. Elif ve Murat kardeşimin çok saygıdeğer misafirleri, hanımefendiler, beyefendiler. Ben de sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Böyle güzel çiftin nikah merasimine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Birbirinden değerli nikah şahitlerimizin huzurunda birbirinden değerli çiftlerimizin nikah akdini gerçekleştirdik. Gerçekten birbirlerine yakışmışlar, iyi bir eş, iyi bir aile olmuşlar. Cenab-ı Allah vatanına, milletine, bayrağına, devletine sahip çıkacak evlatlar nasip etsin. Cenab-ı Allah sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, uzun ömürlü evlilikler nasip etsin diyorum. Bir ömür boyu da mutluluklar diliyorum. Evlilik senedini, evlilik cüzdanını her zamanki gibi Elif kardeşim, kadınlar her zaman yuvayı dişi düz kurar. Bu evlilik senedini, evlilik cüzdanını size takdim ediyorum. Ve buraya kadar da geldiğinizden dolayı her iki ailemize sizlere teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.